Ordu'nun Mesudiye ilçesi Topçam bölgesinde teröristlerin 3 askeri şehit etmesi, 2 askeri ağır yaralamasının ardından Karadenizliler PKK'lılara çatışmak için dağlara çıktı. Topçam bölgesinde dağılan bazı vatandaşlar jandarma komutanlığının emir ve talimatlarına uygun hareket ederek nöbet tutuyor, bazıları ise araziye çıkarak terörist izi sürüyor.
Ordu'nun Mesudiye ilçesinde 3 askerin şehit edilmesi, 2 askerin ağır yaralanmasının ardından Karadenizliler terörist avına çıktı.
Biz burada nöbet tutuyoruz. Hainleri askerimizi şehit etmişler. Biz de burada onların kanını yerde bırakmamak için bekliyoruz.
Fatsa Jandarma Komando Birliği ve askerlerin yürüttüğü arazi taramalarına ordunun değişik ilçelerinden gelen vatandaşlar da otomatik silahları ve av tüfekleriyle eşlik ediyor.
Askerlerimize, karakolumuza yardımcı geldik. Bu hainleri buradan çıkaracağız. Ya yakalayacağız ya öldüreceğiz ya öleceğiz.
Ben 70 yaşındayım. Elimde pompalı tüfekle onları bekliyorum. Ölene kadar da bekleyeceğim. Ölene kadar da bekleyeceğim. Allah hepimize kolaylık versin.
Topçam bölgesine dağılan vatandaşlar jandarma komutanlığının emir ve talimatlarına uygun hareket ederek nöbet tutarken bazı vatandaşlar da araziye çıkarak terörist avı yapıyor.
Şunu iyi bilsinler ki, yani şunu iyi bilsinler ki bu Karadeniz bölgesine, Karadeniz halkının ne olduğunu bunlar bilmiyor. Karadeniz'de barınamazlar. Karadeniz'de çeliğinden al çocuğuna kadar, kadınından, ihtiyarından yaşlısına kadar bunlara elinde balta, tüfeği olmayan baltası nacağı ile bunlara müdahale eder.
En son terör olayının 8 yıl önce olduğu bölgede ellerinde silahlarla nöbet bekleyen vatandaşlar Karadeniz'de teröre geçit verilmez dediler.
Askerimizle çatışma çıkmış, köy olarak, halk olarak muhtarımızın yanımızda olmak şartıyla desteğe geldik.
Karadenizli olaraktan geldik. Bütün desteklerimizi vereceğiz Allah'ın izniyle. Karadeniz'e bu sokmayacağız.
PKK avına çıktık. İnşallah Allah nasip eder de buraya bir düşerler. Karadeniz'in insanının nasıl bir vatansever olduğunu bazı PKK'ya yandaşlık yapan arkadaşlara da ders olur. Bu vatan kolayla kazanılmadı. Evvel Allah'ın izniyle inşallah buraya düşerler.
Şu görünen vadi içerisinde olduğunu, askerlerin de üst güzergahlardan çevirdiklerini yönünde bilgi aldık. Bize de beklememiz gereken yönün burası olduğunu ve burada da bekliyoruz. 7-24 Allah'ın izniyle PKK ile mücadelede varız. Her türlü devlete karşı çıkanların karşındayız biz de halk olaraktan.
Ordu Mesudiye Bayırköylüyüm. Köy derneğimiz mesaj gönderdi. Olayın olduğunu duyduk. Olay yerine askerimize yardım etmeye geldik.
Bekliyoruz. Gelen haberler doğrultusunda Ordu merkezden geldik buraya. Beklemeye de devam edeceğiz.
Merkezdeydik, kuaförüz. Ama bu haberleri duyduk, dükkanı kapattık, buraya geldik. Vatan borcu.